Herkese yeni maçları tepki videosuna selamlar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Gençlerbirliği maçıyla karşınızdayız. Yeni transferlerimiz bugün kadroda Kante ilk 11'de, Şerif de yedek kulübesinde. Açıkçası bugün Kante'ye nasıl performans vereceğini çok merak ediyorum. İnşallah kazandığımız maç olur. Kante'yi ve Guendouzi'yi orta sahada izlemek bu lig seviyesinde gerçekten güzel. İnşallah güzel oynar ve takıma faydası olur. Keza Şerif de yedeklerde, o da bugün, ona da bugün çok iş düşecektir diye düşünüyorum.
Fenerbahçe sahibine son kontrollerini yapıyor Ali Şansalan.
İnşallah rahat bir galibiyet olur ve kazanırız diyorum.
İyi seyirler, keyifli seyirler diliyoruz
Baba sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben de Fenerbahçe'nin şu anda yeni transferlerine bakacağım.
sizlere. Haydar Koç işareti bekliyor. Fenerbahçe Gençlerbirliği maçı başlamak üzere.
Ya umarım berabere biter. İçimden bir hisle berabere bitecek gibi içimde bir his var.
Gençlerbirliği de galiba son 9 maçtır kaybetmiyormuş.
Ve ilk düdük sesi geldi.
Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. İzleyip görelim.
Mücadele başladı.
Herkese iyi seyirler. Videomuza başlamadan önce de kanalımıza arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese iyi seyirler. Bugün Skriniar da bu arada cezalı. Onun da tabii olmaması biraz savunmada açık verdirebiliyor.
Zerbolde kalecisine döndü Ederson.
Bunu birkaç maçta çok gördük. İnşallah bugün öyle bir durum yaşamayız.
Fenerbahçe'de Skriniar pozisyonu.
Ben onun yerine olayım.
Biraz önceki ikili mücadele.
Neydi o adamın ismi ya? Musaba mıydı?
Talison'la ekranda.
Vallahi Kerem'in yerine Musaba'yı koyarım. O taraf var ya şimdi nasıl canlı olurdu biliyor musun?
Valla ben de onu anlamadım. Niye Musaba'yı koymadı?
Ben sizin bu teknik direktör ne kafası yaşıyor bilmiyorum ama sizin bu oynanan futbol var ya, şu ana kadar 7 dakikada daha bir ışık vermiyor.
Ricardo Velho oyunu hareketlendirecek. Ön alanda baskısı var. Fenerbahçeli oyuncuların Velho uzun mesafeli gönderdi. Metehan'a doğru.
Sindire sindire mi oynuyor acaba?
Metehan alamıyor topu. Semedo. İkili mücadeleye giriyor ama
Allah'ına kurban be Kerem.
Ya Kerem var ya aldı.
Fener
Harbi sövmemek için çok zor duruyorum ya.
şimdi korner.
Hadi be oğlum ya, bırak şu artistik hareketlerini be.
Rakip alanın ortasında Asensio topla buluştu. Asensio'nun pası içeriye doğru.
La la la.
Talisca vurdu. Sağdan bir vuruş daha, savunma ikinci hamle.
Eline çarptı lan.
Penaltı beklentileri var.
Oğlum penaltı değil mi la baba?
Önce Talisca'nın eline çarptı ama.
Müdahale geldi. Savunmadan top kornere gönderildi ama bir önceki
Önce Talisca'nın eline çarptı. Oğlum hemen penaltıya koşuyorlar lan. Durun bakalım.
penaltı bekliyor Fenerbahçeli futbolcular.
Bak şurada önce
İşte
Oo abi önce adamın eline çarpıyor. Talisca'nın eline nasıl çarpıyor baba?
şimdi karşıladı onu.
nasıl çarpıyor lan bakalım.
Aha bak.
Pozisyonda
Adamın eline çarpıyor, penaltı.
Şimdi abi bir dakika olaya bakalım.
Eli açık adamın.
ise
Tamam sakin.
Penaltı abi.
pozisyon var odasında kontrol ediliyor.
Pozisyon penaltı abi. Çünkü top yön değiştiriyor baba, adamın eline çarpıyor. Adamın eli açık bir de. Doğal konumda da değil. Bak iyi izle, bir daha gösterir.
Ali Şansalan'da gözler
Dakika 13 arkadaşlar, penaltı pozisyonu. Talisca'yla ceza sahası içinde olduğu pozisyon.
Turuna yöneldi.
Penaltı abi pozisyon.
Yani penaltı olsa hiçbir şey diyemiyor.
Ali Şansalan.
İşte penaltı boktan bir şey. Ya garibim Anadolu takımları. Böyle elle mülle gidiyorlar ya. Elinde aç da oynaması oyna.
Sol açıdan takip ediyor şimdi. Talisca'nın şut anı, kısa bir izleme ve ardından penaltı.
Bak Talisca'nın bir de bacağından çarpıyor. El abi, dümdüz el. Yani penaltı.
Penaltı noktasını gösterdi.
Ver Talisca'ya atsın bir penaltı.
Fenerbahçe için öne geçme şansı.
İyi gol atar.
Hadi oğlum. 2 yıllık sözleşmeyi de kaptın Fener'den.
Stüdyo görüntüde.
<laughs>
Ricardo.
Bak aynı köşeye atacak gibi.
Anderson Talisca.
Talisca geliyor.
Bak.
Talisca.
Kaleci kurtaracak gibi duruyor bak.
Geliyor topun üzerine. Talisca vurdu, gol attı.
Ah siktir ters.
Anderson Talisca. Kaptı 2 yıllık sözleşmeyi.
Anderson Talisca'nın penaltı golü.
Atıyorum diyor. Devam diyor. Takımın gol yükünü sırtlıyor bu adam.
Ricardo Mario ve top köşelere gidiyor.
Ne gerek var forvete? Ben varım diyor adeta. <laughs> Helal oğlum, bravo, devam.
1-0'ı kutluyor Sarı Lacivertliler.
Aferin, devam.
Ne gol attı lan. Ananı avradım ulan.
Çok iyi goller de attı baba, hiç
Şuna bir bak.
Golün sonuna kadar iki takım da
aramaya gerek yok Talisca.
Aynen.
pozisyon bulmakta zorlanmıştı.
Neler attı bu adam hatırlarsın.
Net bir pozisyon izleyememiştik.
Evet.
Penaltı golü farklı açılardan izledik.
Talisca. Gol serisine devam ediyor. Boş geçmem diyor. Bravo abi. Erkenden 1-0 devam. Devam. Güzel, devam.
Edecek.
Neyse abi, penaltıysa penaltı.
Penaltı.
Ligin ilk yarısında Ankara'da benzer dakikalarda
Penaltıydı abi. Adamın saflığı, yapacak bir şey yok.
Adam oyun havası oynamış Ankara'da, gelmiş İstanbul'a.
Fenerbahçe Gençler Birliği deplasmanında gol bulmuştu.
Eli açık unutmuş alışınca oyun havasına.
14. dakikada
Dün Samet mesela Galatasaray maçında.
Osimhen alattı geri verdi.
Adam asist yapıyor resmen. <laughs> Ağlat diyor.
Zaten ben o top oraya nasıl gitti ben gene anlamadım ki adam.
Valla. Samet'in bacağı çarptı gitti adamın önüne.
O da şaşırdı. Osimhen de şaşırdı. Osimhen biliyor, baktı gidiyor.
He. Ama Osimhen'in şeyi orada iyi takip etti topu.
Gençler Birliği'ne rakip oldu.
Osimhen baktı koşuyor, nasıl topu atacak bana dedi.
Ankara ekibine karşı dördüncü kez gol sevinci yaşadı değerli
Atsana.
Bak sen orada dur oğlum, o topu orada tutar alırsın.
seyirciler. Oosterwolde tekrar. Koita.
Oosterwolde.
Ne yapıyor la bunlar?
Oosterwolde Mert önünden geçti. Mert sıyrıldı.
Aferin.
O at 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 at, bir gol atman lazım.
Mert ne yaptın Mert?
Senin bir gol atman lazım.
Top orada mı?
Yürü oğlum. Paslaşın orada, daha iyi paslaşıyorsunuz. Biraz ileri çıkmayın sakın ha. Çıkmayın. Gol ne atarsınız Allah esirgesin.
Danilo havalandırdı ileriye.
Sen orada bekle adam.
Devamında Semedo. Topu pası Asensio'dan Kerem vurdu.
Siktir lan. Onun avradını.
Kerem
Onun avradını. Pasa bak.
Kerem Aktürkoğlu.
Oho, pasa bak. Abi 10 numara işte bu baba. Anladın mı? 10 numara işte bu Asensio, pasa bak.
27.
<laughs> Eyvah. Asensio'da pasa bak, pasa. Müthiş bir pas. Kerem'e de atmak düştü yani. <laughs> Asensio.
Orta alanda önde topu aldı.
Müthiş bir pas, müthiş bir pas.
Biraz sonra tekrar izleyeceğiz.
Çok güzel pas, çok güzel. Bir daha izleyeceğim, dur.
Asensio. Ardından ceza alanında işte yaşananlar.
Kante'nin aradaki pas da iyi. Asensio.
Nefis bir topuk pası Asensio'dan. Dario'yu mağlup etti.
Abi Asensio be. Asensio ya. Pasın kalitesine bak, kafayı yersin.
Son döneminde
Adam da beklemiyor ki. Defans oyuncusu da şok oldu.
Bunlar beklememesi kadar normal bir şey yok ki.
ve Fenerbahçe'nin golünü gerçekten değerli hale getiren bu estetik pasın ardından topun dibine gidiyor ve farkı ikiye yükseltiyor.
Bunlar beklememesi kadar. Ben diyorum mesela 4 tane atman lazım buna. Çok basit ya. Çok normal bir. Adam da ileri gidip de ben gol atayım bile demiyor. Ceza sahasının içinde hiç çıkmıyor. Orada paslaşıyorlar. Nasıl güzel pas hatası yaparız.
Baba ama
Patlak ya bu Gençler Birliği var ya. En az değil 4. 4, 5, 6'ya gitmesi lazım bunun. Adamlar patlağın önünde gideni.
ya Asensio'ya yazar ya. Acayip iyi pastı o yani.
Şuna baksana abi.
Teslim Artaç.
Müthiş bir pastı yani.
Ver abi 2 gol daha atsın adam.
Harbi iyi bir pastı ya abi. O aradan nasıl gördün o topukla? Müthiş. Kalite, saf kalite. Nazar değmesin. Fenerbahçe'nin
Gençler Birliği de saf kalite.
şeyi yani.
Maşallah nazar değmesin. Hiç ileri çıkmıyorlar.
Bunun ortası gelişine.
Kerem Aktürkoğlu resmen atıyorum diyor.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
İkinci Fenerbahçe'nin üçüncü golü.
Bu şu anda 4-5 atması lazım demedim mi?
<laughs> Kerem Aktürkoğlu.
Adamların oynayışları da belli ya.
Tek maçta 2 gol. Şaşırtıyor bizi Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu attığı gollerle
Hemen Harry Potter sevinci yap.
33 dakikada.
<laughs> Offside var mı? Offside. Galiba offside pozisyon bu arada.
Ha, Kerem offside'da.
Savunmadaki bu hata Gençler Birliği'ne pahalıya mal oldu.
Hayır hayır. Mert offside'de olabilir.
Yok, Mert offside'da değil ya.
Uzaklaştırmak istiyor ama ona temas eden top
Bana Mert offside'da gibi geldi de inşallah değildir.
Değil.
Ricardo Merlo'yu yanıltıyor.
Bence değil.
Karşısında Metehan'ın bir şans daha buldu.
Maç bitti baba.
Çevirdi ceza alana doğru. Oğuzhan yükseldi.
Dükkanı kapattı maç.
Ederson izin vermedi.
Velet Dalinan.
Dışı sonsuz hak ediyor. Rakibinin yerde kaldığını gördü. Böylesine futbolculara çok ihtiyacımız var.
Mevzu ne oldu ki? Niye yerde kaldı Mert?
Hem ülkemizde hem dünyada böyle futbolcuların varlığı her zaman en değerlerin her şeyin içinde olduğunu gösteren
Senin yapacağın yardımı diyor. Sikiyim sana durumdayız. <laughs>
Oğlum Mert'e ne olmuş?
bu anı yaşatıyoruz sizlere şimdi sevgili.
Ya ne bileyim ben.
Sadece o değil, onun çevresi, ailesi, sevdikleri, büyükleri, yanı başında ona değer veren
Aman abi, o teknik direktör neler söylemiştir.
Gençler Birliği işte. Boşuna şehrimin takımı değil.
kenarda. Bonde hakeme döndü. Sol bekledi.
Oosterwolde yok. Bak bak bak. Verme lan sarı kart, verme.
Ver.
Bu arada
Sarı verecek ya.
Verme verme.
şiddetli itirazdan
Bir şey olmaz.
Bu Oosterwolde de bunu çok yapıyor ya.
kaynaklı kart görecek Oosterwolde.
Hak etti sarıyı. Boşuna şey yapmaz. Sinir hastası.
Maçın ilk sarı kartı Oosterwolde.
Bir de gülüyorsun oğlum. Hak etti sarı kart işte ya. Ya bilerek resmen zorla sarı kart yedirtiyor kendine ya.
Sonunda puan sıfırlıyor ama
Allah Allah. Şut çekti lan kaleye.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
galibiyeti değerlendirmek
Fenerbahçe 3, Gençlerbirliği 0. Kolay bir maç geçiyor bizim adımıza. Rahat bir maç geçiyor.
İlk yarıda sevgili seyirciler.
Bakalım ikinci yarıda bizde neler bekliyor. İkinci yarı görüşürüz.
Trendyol Süper Lig'de 21. Haftada insanları çok hareketli.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Bakalım neler bekliyor bizi. Kante hiçbir iş düşmedi la baba. Kendi kendimize atıyoruz.
Kanteri kendi kendine dolanıp duruyor.
Dele Başarı.
Bir şeyler yapıyor. Mangal yakıyor ortada.
Ona bir şey düşmedi ya. Çok bir iş düşmedi.
Ya bu Trabzon maçında böyle oynarsanız sizi tıraşlarlar.
Ricardo Merlo.
Trabzon maçında öyle oynamayız.
Tekrar Dele Başarı.
Rahat ol.
Ben rahatım. Sıkıntı yok ki bende.
Konya'nın savunma arkasında Kante
Trabzon biz nasıl oynuyoruz ki anlamadım.
Yani insani yardım yapmazlar yani oyunlar.
Fenerbahçe.
Biz şu an nasıl oynuyoruz ki anlamadım.
Aradan döndü Oosterwolde.
Kötü oynamıyor Fener la baba.
Mesela ilk yarı kötü oynuyordu.
Top takım arkadaşına gelmedi.
Bence kötü oynamak değil, kontrollü oynuyor.
Pedro Pereira'ya.
Yani niye kendilerini götün yırtsın?
Ya ne bileyim böyle hiç mesela şu anda mesela 4 tane de 5 tane de atılırdı bunlara.
20-0 20-0 20 20-0 bitse de 3 puan alacak. 3-0 yani gidip adam Trabzon maçını düşünme demiştir, kendinizi yormayın.
Kante. Mert.
Boşta bir arkadaşını arıyor Mert Müldür.
Aa, 14 Şubat Sevgililer Günü.
Talisca. Talisca yerde. Devam ediyor oyun.
Aynen, Trabzon'da Fener'in sevgili ya.
Hadi. <laughs> İki sevgili buluşacaklar he.
Çok kötü kötü sevgililer ya.
Yine başladı.
İki sevgili buluşacak 14
Ama
Fernando Tonya.
Şubat'ta.
Tonya. Geriden destek var Talison'dan. Tonya. Bekleme Hava topu mücadelesi.
Aha, aha gol atacak.
Hava topu mücadelesi.
Ana dokunmayı unuttu. Topa vurmayı unuttu orada.
Temas. Fenerbahçe.
<laughs> ya baba sen de
<laughs> İnsani yardım yapan adam var ya. Topa vurmayı unuttu. Bak şurada. Gördün mü? <laughs>
Ceza alanında Oğuzhan Özgün pozisyon aramıştı. Talisca'nın az önce ikili mücadelesi bu tabla.
bizim lig <coughs> sanki bizim ligde Barcelona Real Madrid var da.
Dakika 50.
Siz dün kime karşı oynadınız?
Ne? Kim?
Dün kime karşı oynadıydınız?
Çaykur Rize. Adamlar mücadele.
Dün diyorum ya şey Kayseri maçı var ya 4-0 kazandınız. Aynı onun adı bunun gibi maçtı. Bir bok olmadı.
Yani ben anlamadım.
Kendi kendine maç 4-0 bitti.
Bilmiyorum ki kendi kendine gidiyor işte.
O zaman da keşke bunları duyaydık senden reis.
Çağlar.
Sen bu gördüysen söyle abi.
Semedo.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Mekan mücadelesinde kaybetmedi topu.
Niye bu Kayseri
Erson geliyor.
Geçti. Ne bileyim hiç ayağını bile dokunayım, uzatayım.
N'Golo Kante. Guendouzi.
Şöyle bir dokunsam acaba bir şeyler mi olur falan diyor. Aa, şöyle pişt, önünden geçiyor gidiyor.
Asensio. İçeriye doğru bir kafa Ederson, tek yumruk. İkinci hamle şut ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti.
<laughs> Şurada bir gol gelse dedik.
Sekou Konte.
Adam gol attı lan.
55. dakika.
Hayret lan. Lan yanlışlıkla vurdum lan.
Gençlerbirliği farkı 2'ye indiriyor Sekou Konte.
Adam.
Gençlerbirliği arkadaşlar ilk golünü attı. Dakika 54.
Evet gençler ilk golümüzü attık.
Yani duran toplardan gol atacaklarını tahmin ediyordum.
Ederson.
Zaten yorumcular da söylüyordu duran toplarda attıklarını. Mert bildiğin orada korner yaptırarak duran top fırsat verdi adama.
Kerem uçtu ama top hızlı.
Tabii Mert'e kızmıyorum da. Gereksizdi yani orada yaptırdığı korner.
Çaprazda Tonya'nın vuruşu. İkinci hamle Ederson.
Ana! Ana!
Uzaklaştırma çabası. Gençler Birliği oyuncuları hakeme döndü.
Penaltı diyor. Penaltı diyor lan. Penaltı diyorlar lan.
Penaltı beklentileri var.
Niye?
Ben de anlamadım. Bir bakalım. Ne demiş?
İşte yaşananlar.
Evet bakıyoruz.
Tonya'nın vuruşu. Ederson kapattığı köşede.
Tamam. Ha şurada.
Ardından yaşananlar.
Şurada şurada bak bak tam şurada. Şu adamı itekliyor bak orada. Yok hiçbir şey yok ya.
Bir şey yok ya.
Oosterwolde 8.
Penaltı yok.
Kerem Ersoy yardımcı hakem offside bayrağını
Adama tam bir top geldi,
Tüh
kaldırıyor.
offside oldu ya.
lan. <laughs> Sen de artık gol atacak diye şöyle bir şut mu çekecek sandın?
Ya Kante'nin gol atmasını bekliyorum baba. Adam golcü değil de.
Cenk'le mücadelesi.
Golcü değil değil mi? Onun gol sayısı az herhalde öyle biliyorum ben.
Evet, değişiklikten sonra oyun hareketlenecek.
Baba Torreira'nın mevkisinde oynuyor, öyle anlatayım sana. Ne bekliyorsun ki?
N'Golo Kante
Torreira da ilk maçta mesela ilk dönem
80 tane gol atmalı bir şey yok ki.
Fenerbahçe formasıyla ilk sınavıydı ve
bizde aha bak vallahi Kante'yi çıkarttı la.
Kendini çok şey yapmadı bugün.
62. dakikada taraftarın alkışıyla kenara doğru geliyor.
Yormadı. Yıpratmadı. İkili mücadeleye pek girmedi.
N'Golo Kante Ve İsmail Yüksek
Şimdi İsmail'e bak. Adamın bacağı macağı ne varsa dalıyor bu da. Bunun da ortası yok.
Traore.
Kante'yi nasıl buldun şimdi ilk başta?
Şimdi Tonya geriye döndü.
<laughs> Yormadı. Söyledim ya, kendini yormadı. Koşmadı.
Yok, nasıl buldun?
Baba adam kendini yormadı, koşmadı.
Cenk Ferdi'ye.
Kötü olarak duymam bekliyorsan bekleme çünkü ilk maçtan oyuncu kötülemem ben hiçbir zaman.
Havalandırdı ileriye doğru.
Kendini yoracak bir maçta da gerek yoktu.
İndiriyor.
Gençler Birliği'ne karşı, Trabzon'a karşı böyle oynasa
Traore. Semedo çevirdi.
Yani sen şunu diyor musun?
o zaman iş rengi değişirdi.
Sen şunu diyor musun? Bir Fenerbahçeli olarak şunu diyor musun? Kante bize iş yapar diyor musun?
Yapar.
Ha?
Yapar, görürsün.
Arkadaşlar sizlerden de bekliyorum.
Aradan pas şimdi savunma arkasına doğru Olcan koşuyor ama Çağlar Hayır.
Sizce Kante bugün nasıl oynadı ve kendinize Kante'yi nasıl oynayacağını bekliyorsunuz? Fenerbahçe'de nasıl bir etki yapacağını bekliyorsunuz?
Semedo.
Yorumlara yazın bakalım. Ya şimdi mesela
Bir de yüksek seviye bir maç da değil.
bizde şöyle mesela Leroy Sané geldiğinde bize bir 2-3 maç, 2-3 maça yakın bir etki göstermedi.
Gol perdesini açtı.
Tamam mı? Ama ben her seferinde söyledim.
16. dakikada penaltı golüyle
Bak Leroy Sané oynuyor, Leroy Sané oynuyor, etki yapar, patlar dedim.
Kerem Aktürkoğlu. Yükseltti.
Allah var, patladı bak Leroy Sané.
Seydou Koita Gençler Birliği'nin golünü 55.
Ben kendim güvenip gerçekten gördüğümden söyledim.
dakikada kaydetti ve 3-1'lik skorla Sarı lacivertlilerin üstünlüğü devam ediyor.
Ben Mert'e o yüzden sordum. Kante'yi nasıl buldun diye o yüzden sordum. Güveniyor musun? Gerçekten o etkisini verecek bir şey var mı? Işığı verdi mi? Ben o ışığı görmedim abi. Bak ben size açık ve net söyleyeyim. Ben aynısını Duran'da da söylemiştim. Mert benimle çok iddialaşmıştı o zaman. Mert dedim bak Duran patlak dedim.
Çağlar ondan önce topu geriye attı.
Duran iyi oynamıyor dedim. Ya ben söyledim.
Şimdi sağ kanada döndü Cihan.
Ya Fener düşmanlığı veyahut da çekememizde hiçbir şeyini de demedim yani.
Pas hızlı.
Ben gördüğümü söyledim. Ben gene söylüyorum, gördüğümü söylüyorum şu anda. Siz de şahit olun. Bence Kante sanki iş yapamayacakmış gibi duruyor burada. İyiliği, insanlığı ayrı bir kenara koyarım. İyi çok zaten yüzünden okunuyor iyi insan olduğu.
Ben de şöyle bir yorum yapayım.
Ha?
O zaman Guendouzi'nin ilk maç performansına da bakarsak, Galatasaray'da uçakla inip oynadığı performansına
O gene ona da, onun için de dediydim.
Pedro Pereira çevirdi içeriye doğru, Çağlar izin vermedi.
bakarsak, bir dakika, ilk maç performansına bakarsam 80 milyon euro eder. İlk 60-70 dakikasına bakarsam.
Traore'ye gelmesine izin vermiyor Çağlar Söyüncü. Asensio.
Çünkü Galatasaray'ın orta sahasını adam ertesi 2 gün önce maç yaptı geldi. Affedersiniz, kucağına aldı. İlk maç olarak bakarsak.
Neyi kucağına aldı?
Galatasaray'ın orta sahasını Guendouzi aldı kucağına.
Hı.
Oyunu attı. Bir de üstüne golü de attı, ilk golü. Maçı açan adam oldu. O maçın
Evet.
Fenerbahçe yedek kulübesinde
da zaten yıldızıydı.
Evet.
Şimdi
iki
Evet.
demek istediğim şey şu. Bence ilk
Buyur.
hazırlık var sevgili seyirciler.
maçtan oyuncu belli olmuyor. Guendouzi şu an ne oldu?
Tamam. Şu an ne oldu? Söyle.
Normal oynuyor. İlk maçtaki gibi aşırı şey değil.
Abdülhamit Mustafa ve Yiğit Efe Demir.
Normal oynuyor. Demek ki neymiş? İlk maçta çok iyi oynuyorsa yanıltılabilir.
Yılmaz adındaki ikili.
Normal oynadıysa da yine yanıltabilir.
Mert ileri çıktı.
Onun için ben ilk maça göre yorum yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Top hızlı. Mert bitirme çabasında. Kordere
Bu da benim fikrim baba.
Gol.
Şut direkten döndü.
Ondan bak gol dedim ama direkten döndü.
Mükemmel vurdu direkten geçemedi.
Kaçırmaz normalde de işte bir tane şöyle 10 numaranız var mı ya?
Asensio.
Bir tane şöyle 10 numaranız var mı?
Var. Var.
Nerede var? Ayakta değil.
Çok iyi açtı ortayı.
Neoland geldi.
Gole baktı Asensio.
Aynen.
Direkleri patlatıyor da.
Ne olan cebinden çıkarır, cebinden.
He he.
Dördüncü gole böyle yaklaşıyor.
Abi var ya bak daha topa vurmadan arkadaşlar, daha topa vurmadan 4 saniye 3 saniye önce söyledim.
Adam.
Direkten döndü. Yoksa goldü de.
Oyuncusunu alkışladı.
Olsun.
Pozisyonun ardından Domenico Tedesco.
Bu kadar bak işte bu zaten çok önemli. Mesela takımın 10 numarası daha topa vurmadan gol dedirtiyorsa bu bitmiştir zaten taraftar için. O güveni veriyordur yani.
Asensio ilk kez sahne alacak.
Şerif'in hayatında 30 tane maçı varmış.
Yiğit Efe'nin yere başvuruya faulünü bir
36 tane.
Ya profesyonel
başka hakeme hatırlattık.
Ta profesyonel olarak 36 taneymiş.
olarak tabii. Yoksa amatör olarak bir ton vardır da aynen.
Ve devamında
Yok, profesyonel olarak 36 tane
Sadece 4 tane
oyuncunun geldi hakemin yanına
maç çıkmış.
gol atmış hayatı boyunca profesyonel.
itiraz etmeye.
Çok şükür elhamdülillah.
Ve bu itiraz kendisine de kart getirdi.
Ona da yeter abi. Bakalım.
Ama bu kadar işte şey madem niye bu kadar takım istedi ben merak ediyorum mesela Crystal Palace'ı.
İsmail'in müdahalesi.
Özellikle Crystal Palace, Milan falan istemesinin önemi yok da.
Guendouzi.
Mesela Crystal Palace boş topçuya gitmiyor, anladın mı?
Bakacağız.
Bakalım.
Sidiki Şerif şut şansı, vuruş veriyor.
Oğlum pas atsana adam vursun İsmail. Sen her gün atıyorsun zaten.
Hemen oyunu hareketlendirdi Veryo.
Her gün oynuyorsunuz zaten siz sahada. Adama verin biraz.
Ancak çok hızlı bir pas.
Allah Allah.
<laughs>
Herif biraz oynasın ya. Çocuk heyecanlı, genç. 19 yaşında daha.
Oyun içinden mücadeleler ekranda sevgili seyirciler.
Pırıl pırıl oyuncu. 2007'li daha. Daha dün doğmuş çocuk.
Guendouzi'nin yerde kaldı.
He.
Şimdi
La bebe koşuyor. Şu bebeği atın da yazık la.
Atmaz oğlum bunlar ya.
Bir saattir koşuyor la bebe.
Vallahi bunlar attı. Bebe iyi aslında koşuyor aralara.
Bulamadı koşuyu içeriye.
İşte var ya, ekür çok önemli ya. Vallahi kim ne derse desin abi.
Fred. Kaleye baktı Fred. Fred'in vuruşu yine Veryo.
Abi o vuruyor, o vuruyor. Bir tane de şu bebe vursun yarım saat. La kaleci ne yapıyor la?
Kaleci nasıl vuruyor lan?
Rovaşata falan çekiyor.
Hoş, kaleci değişik vuruyor lan.
Kontrol edemiyor istediği gibi elle müdahale yapacak.
Vallahi la baba. Kaleci ne yapıyor la? Bu tekvandocu falan mı acaba? Garip, acayip bir topa vuruyor.
İlk defa öyle bir vuruş gördüm ben.
Vallahi la ben de ilk defa gördüm biliyor musun? Acayip bir vuruş, topa vuruş yani.
Ayağı mı kaydı yoksa?
Yok baba bildiğin havada şey yaptı böyle, voleye kalktı.
Hakem
Şey yok abi.
Atla şu Şerif, atla adam, bomboş la adam.
Barsonovic'ten.
Ay anasını avradını ya. Şu bebeği izleyemedik ya.
Yine başarı.
Merak ediyorum çocuğu.
<laughs> Ben seni anlıyorum.
15 dakika oldu hala.
Nasıl atıyor şutu nasıl değil mi?
Ne bir görsek de çocuğu ayağına top nasıl yakışıyor mu yakışmıyor mu bir bakmak lazım.
Cihan'dan mesafeli pas.
Haksız mıyım? Bitti maç.
Ama adama hiç pas atmadılar ki.
Neyse maç
Adam
Ederson'da kaldı Liman'da
bitti.
30 kere koştu.
maç bitti sevgili seyirciler.
Evet arkadaşlar maç bitti.
Fenerbahçe Gençler Birliği'ni 3-1 mağlup ediyor.
Fenerbahçe 3, Gençlerbirliği 1. Bugün rahat bir galibiyet aldık.
Ve zirve yarışında Galatasaray arasındaki 3 puanlık farkı koruyor.
Yorulmadık. Onun dışında Kante hakkında da hemen kısaca yorum yapalım. Kante de arkadaşlar bugün çok fazla kendini yormadı, yıpratmadı.
Fenerbahçe 3, Gençler Birliği 1, 90 dakika Tedesco.
Bir mücadele yapmadı yani. Mücadeleye girmedi. Kante'nin en önemli sınavı Trabzonspor maçında olacak gibi duruyor.
Maç sonunda takımına Asensio'yu tebrik etti Domenico Tedesco.
Bakalım orada zaten genel olarak notu verilir. Onun dışında Şerif'i de pek anlayamadık. Adam koşuyor moşuyor ama <laughs> bir pas atayım ne diyeyim diyen yok adama.
İlk yarıda 3-0 oluyor Fenerbahçe.
Elhamri iki kez Penaltı golü Talisca'nın.
Güzel bir maçtı. Tebrik ederim takımımı.
Gençler Birliği bu gollere ikinci yarıda Seki Kontra ile cevap verse de bu gol yetmedi Ankara ekibine.
3 puanımızı aldık. Yolumuza devam. Bakalım bundan sonra bizde neler bekliyor. İyi seyirler. İyi seyirler diyorum.
Metin Diyadin yönetiminde Gençler Birliği'nin yaşadığı ikinci
<laughs> İyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
yenilgi.
<laughs>
22 puanda Gençler.